Fenerbahçe yönetimi neden bu kadar isyan ediyor? Neden her maçtan sonra feryat figan açıklamalarda bulunuyor? Hepsini bu videoda size kısaca özetleyeceğim. yedi yıldır aynı kulüp başkanı ve hemen hemen değişse de bazen aynı kafada aynı zihniyette olan yöneticiler. İlk geldiği sezonda küme düşme tehlikesi yaşayan bir Fenerbahçe ve son anda Erzurumspor'un düşmesiyle kümede kalan bir Fenerbahçe. Sonradan bir toparlanma dönemi, arada alınan bir Türkiye Kupası ve son üç yılda Galatasaray'a rakip olan bir Fenerbahçe. Jesus, İsmail Kartal, Mourinho. Hocalar değişiyor ama Fenerbahçe hep ikinci. Peki neden? Açıklaması çok basit. Normal şartlarda Fenerbahçe'nin sisteme oturmamış, milyonlarca euro harcayan, kulüp içinde maaş dengesini bir türlü tutturamayan Fenerbahçe'nin bu üç sezonun bana göre Jesus dönemi hariç geri kalan ikisinde ikinci bile olması isyan ettikleri hakemler sayesinde. İsyan ettikleri M H K Başkanı Ferhat Gündoğdu ve onun hakemleri sayesinde. Özellikle son iki yıllık tabloya bakarsak bir şekilde İsmail Kartal dönemi olmak üzere hani şu kadar gol attık, bu kadar puan topladık, ikinci olduk diyorlar ya. O yıl Gaziantep maçı, Antalya maçı, Trabzon maçı, Kadıköy'deki Galatasaray maçı hepsi tek tek incelendiğinde Fenerbahçe'nin ortaya kafadan yirmi fazladan puanı yekün olarak karşımıza çıkıyor. Gelelim bu yıla, çok basit. Son iki maç, Trabzon maçı. Fener ilk on beş dakika topa ayağını bile değemiyor. Trabzonspor Fenerbahçe'yi sürklase ediyor. Net golü sayılmıyor. Buna rağmen isyan eden bir Fenerbahçe. Sonra kırmızı kart tabii ki haklı. Neymiş efendim? Top çizgiyi geçti. Bizim golümüz sayılmadı. Onu niye söylemiyorsunuz? Ya kardeşim zaten Trabzon önde olsa veya maç berabere bitse hakem o golü zaten verecek. Son Alanya maçı. En trajiği. Utanmadan sıkılmadan son dakikadaki penaltı pozisyonlarını söylüyorlar. Kazandığınız penaltı penaltı değil. Archie Brown'un yedinci dakikada oyundan atılması lazım. Yetmedi. En-Nesyri'nin golü. Net faul. Yani hala komutanınız Mert Hakan Yandaş'ı, hala kulüp başkanınızı böyle fazla kale almayın. Gözünüzde bence bu insanları fazla büyütmeyin. Fenerbahçe'ye zarar veriyorsunuz. Fenerbahçe'deki en büyük problem başındaki zat-ı muhteremdir. Neymiş efendim? Seçimler sabote edilsin diye dünkü karşılaşma böyle bitmiş. Yorumu size bırakıyorum. Görüşmek üzere.